Evet canlar, kazanım otuz dörtteyiz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. A ve B kümeleri P ve Q önermeleri ile ilişkilidir. Şekildeki taralı bölgenin sembolik olarak bize mantık cinsinden karşılığı sorulmuş canlar. Biz önce bir kümesel olarak yazalım. Şimdi bakın, fark ettiyseniz bir kere şu var elimizde. A ve B'nin, yani A ile B kümelerinin kesişimi mevcut. Bak gördünüz mü? Kesişim taranmış. Bu cepte birleşim dedik canlar. Bir de bu kesişimin dışında neresi taranmış bakın fark ettiyseniz. Yani şöyle düşünün. Şu evrenselmiş. Şu da iki tane A ve B kümemizmiş. Canlar farkındaysanız şuralar taranmış bakın. Şimdi buralar ne anlama geliyor aslında? A ve B'nin birleşiminin dışındaki yerler. Yani mesela A ve B'nin birleşimi dediğimde A ve B'yi komple tarayacaksın ya şöyle. Ama bunun dışındaki yerler taranmış. Aslında A kümesi ile B kümesinin birleşiminin dışı tarandığı için tümleyeni diyeceğiz. İşte aslında elimizde olan taranmış şekil buymuş. Yalnız bunu bizim mantığa çevirmemiz lazım. O zaman gelelim şurada e, P ve Q dedik veya şunu dağıtılmış olarak mı yazacağız ya da en son mu dağıtacağız bakarız. Şu P idi, şu veya'ydı, B'yi de Q olarak tanımladık. Şimdi baktığımızda evet, dağıtmaya gerek yokmuş. Tam C'ye denk geldiğini görüyoruz aslında. P ve Q veya P veya Q'nun tümleyeni, yani değili, cevap Ceyhan gelmiş oldu. İkinci sorumuzda P ve Q önermeleri A, B kümeleri ile ilişkiliymiş. Buna göre bu önermenin aşağıdaki taralı bölgelerden hangisine eşit geldiğini bulacağız. Canlar öncelikle mantığı bizim kümeye çevirmemiz lazım. O zaman bir çevirelim bakalım. Şu ilk ifadeyle başlıyorum. P'nin değili var ya, A'nın tümleyeni oldu. V bağlacı var. Kesişim dedik. E, Q ya da B demiş olduk. Daha sonrasında birleşim e, A kesişim B'nin değili demiş olduk. Peki. Şimdi canlar burada neyi görüyoruz biliyor musunuz? Ee, bence, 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 bence şöyle bir şey olmuş gibi. Şimdi dikkat edin. Şunun kesişim işleminin değişme özelliği vardı canlar. Yani ben şunu şöyle yazarsam asla sırıtmaz. Sonuçta değişme özelliği var. Değil mi? Benim bunu yazmamın sebebi şundan dolayı farka geçeceğiz bakın. Neden farkı geçeceğiz? Bu aslında B fark A demektir. Hatırlayın, farkı kesişime dönüştürürken ilkine dokunmuyorduk, ikincisinin tümleyeni alıyorduk. Daha rahat görelim diye ben bunların yerini değiştirdim. Evet, burası böyle olmuş oldu. Birleşim, bakın burayı zaten rahat görebiliyoruz. A fark B demiş olduk. Yani B'nin A'dan farkı ile A'nın B'den farkının birleşimi istenmiş. Bakın o da tam olarak deniz şıkkında var. A'nın B'den farkı, B'nin A'dan farkı birleşim olarak cevabımız Denizli olmuş olacaktır.